Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toprak'la e, cesedi gizli oynuyoruz. Roblox'ta cesedi gizli oynuyoruz. Şimdi hemen oyuna başlayalım. İki kişi eğitim. Tamam. Giremedin kanka, giremedin. Giremedin, giremedin, giremedin. Kanka giremedin. Heh, girdin.
Girdim lan işte.
Şimdi oyun ba bayağı kolay yani. Bayağı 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 kolay. <laughs> Bayağı kolay. Oğlum. Heh. Bak şimdi bak, Toprak bilmiyor arkadaşlar oyunu. Çok tam bilmiyor. Gel. Aşağı in oğlum, aşağı in. Bu yabancı. Şimdi buna bıçağı attık. Ya oğlum, şimdi bunu aldık. Kapıyı açıyoruz. Oğlum yabancıya ne oldu am? Heh. İzle Toprak, sen izle. Bak gel. Buradan bunu böyle koyuyorsun. Bu kadar basit. Bak bunu gizledik ya. Sakın açma, sakın açma. O bizim arkadaşımız gelecek şimdi. O yabancı. O arkadaşımız davet edilmesini istemiyor. Ama biz davet ediyoruz. Bu işte bizim arkadaşımız.
Aha geldi.
Şuraları açayım ben. Şurayı kullanır mıyız?
Aa.
Kullanabiliriz. Toprak neredesin lan? Aa gitti.
Vallahi şu an var ya. Ah, gitti mi? Güzel.
Bak şimdi ikincisi geliyor.
Ver bıçağı bana.
Ah. Sen yap bu sefer. Atabilirsin ha. <laughs> Sen koy hadi bu sefer de al. Oğlum eh. Bak duşa da, duşun şurasını da koyabiliyorsun. Bu açılıyor mu lan? Yok. Bak şuraya koyabiliyorum, buraya koyabiliyorum, görmüyor. Böyle değil ama direkt atıyorsun.
E, ne yapayım oğlum?
Lan. Heh.
Şurayı kapatayım mı? Kapatıyorum. Gel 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 gel.
Yok yok, gerek yok.
Kapatacağım.
Niye kapatıyorum? Kendisi açabiliyor ki zaten. He, onun onunla belki açamıyor.
O ne lan?
Onunla açamıyor bazen.
Ben de koydum. <laughs> Ben de koydum. Açamaz ki. Gidemez oraya. Al, asla gidemez.
Aa, imkansız lan, açsın malı.
Allah ben bozdum lan. Ağzına sıçayım, açtı. Açar. Şöyle it. Aa.
Yalnız nasıl koydun oğlum bunu? Çok kötü gözüküyor.
Kanka bir şey olmaz, görme. <laughs> Lan. Gelemiyor ki mal.
Allah lan. Lan.
Ya kaldım mı orada gerçekten?
Aa.
Biz hareket ettiremiyoruz.
Al. Arkadaşı dışarı atayım mı?
O Robux istiyor kanka. Aa çıktı.
Sen ver. Aha.
Oo ne oluyor?
Ez.
Şunları kaldırak kaldırak. Kanka oyun buga giriyor. Lan.
Oyun mu buga giriyor, adam mı buga giriyor?
Ya ne yapıyor bu?
Hoppa.
Bu sefer kim alacak, sen al. Kili. <laughs>
Geliyor.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Gel gel. Dışarı gel.
Döndüremiyorum ki.
E gel dışarı.
Ben mi?
Evet.
Bir dakika.
Hemen gel.
Ya oğlum mal mısın? Artık vur. Heh.
Oo.
Ben aldım. Oğlum gelsene. Kapı niye açılmıyor? Heh. Lan.
Al.
Ya toprak. Tekte soktum. Heh tamam.
Dur lan, şu arkadaşı bıçaklayalım. Ya bir ne mal adam var.
Onu bıçaklayamıyorsun. Bıçaklayamıyorsun. Seni bıçaklayayım.
Ver bana.
Bak bu çalının içine de koyabiliriz.
Hey you.
Bu çalının içine de koyabiliriz. Bıçaklayam, bıçık, bıçaklayamazsın kanka, bıçaklayamazsın.
Oha ya, oha oha. Yıktı ya, yıktı.
Hayvan. Testo Taylan mısın sen?
Yuh.
Ben bunu böyle koymuştum. Bozdu ya. Pislik. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Toprağın annesinin kanalında abone olabilirsiniz. <laughs>
Ee, Mustafa sen video bitti. Bir yanıma gelsen.
Oğlum ne yapıyorsun? Çok fazla.
İyiyim sen.
Oyunun sesi çok fazla. Ne? Duyamıyorum. Heh, söyle.
İyiyim, iyiyim sen.
Ben de iyiyim. Yatağın altına koyabiliyoruz.
Mustafa gel. Yatağın
Ben şurayı şöyle yapacağım.
üstüne.
Şuraya koyacağız.
Mustafa gel yanıma.
Kanka buraya koyabiliriz. Buraya koyabiliriz. Oğlum yabancı gelecek, neyin kafasını yaşıyorsun?
Gel yatağa.
Oo. Bıçak nereye gitti?
Yabancı tak tak tak.
Bıçağı uzaya yolladım.
Ve bıçağı.
Bıçak kesmiyor. Ya benim o dediğim yere saklayalım. Ya Toprak al sen götür ya. Tamam ya.
Kanka alamıyorum. Neye basacağım?
Gerizekalı.
Ya oğlum alamıyorum ya.
Oyun bug'a girmiştir. Ağzına sıçayım. Çek onu, onu çek, onu çek çabuk, çabuk çek. Çek oradan. Ağzına tüküreyim kanka, onu niye çektin? Eh. Ağzına sıçayım ya.
Ya sal bana onu.
Şunun arkasına koysak. Eh. Koy, altına koy. Dur. Abo. Ben geliyorum.
Ya oğlum hadi.
Toprak bekle, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bir şey yapıp geliyorum. Ya kanka ne yaptın ya? İki dakika geleyim dedim.
Ya kapanmıyor kapı.
<laughs> Aga be. Bekle kanka, gene geliyorum.
Ya ben bunu bıçaklayacağım ya.
Gene geliyorum. Bekle bekle.
Şerefsiz. Senin ne işin var işte ya? Ya git evine işte ya. Ben seni istemiyorum evimde. Ya git ya.
Ne?
Seni ben elime geçireyim.
<laughs> Arkadaşlar bu ne dedi acaba, ben duyamadım ama.
Gel bakayım.
Yeniden başlata bas.
Hayır. Gel yanıma. Hah.
Oğlum ne yapıyorsun?
Gel gel yeniden başlata bas hadi.
At aşağı bunu.
Kanka gösteri bas çabuk.
Oo.
Çabuk. Toprak çabuk. Lan çıka niye bastın?
Lobi.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videoyu, be- videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.